Bu harika işte. <laughs> Yani demek istediğim, biz her işin altından kalkarız, değil mi Alya?
Güzel. O zaman bugünkü yemekle sen ilgileniyorsun.
Tamam.
Hadi Zain. Babanın en sevdiği adeti yerine getirelim oğlum.
Bu ailenin adetlerini unuttun mu yoksa? Gelini kucağına almak zorundasın.
Bunları sen mi yaptın?
Senin için yaptım. Sen gittikten sonra bu oda benim için bir hapishane gibiydi. Her köşesi beni sorguladı. Benden şikayetçi oldu. Bu senin Bhopal duvarın. Seni çok özlediğini biliyorum. Dayısının yeğeni ne zaman dönecek diyordu. Bombay duvarına gelince uyumamı iyice imkansız hale getirmişti. Eskiden bana ait olduğunu düşünürdüm. Ama meğer bir hainmiş. Sürekli senin adını haykırıyordu çünkü. Geceleri huzur içinde uyumama izin vermedi.
Kulaklarımı kapadığımda sesler sanki daha güçlü geliyordu. Odadan dışarı kaçsam bile sesler beni hep takip ediyordu sanki. Ve bizim aynamız. Ne zaman karşısına geçip baksam, kendimi orada görsem, hep eksik hissettiğimi anladım. Bir şey hep eksikti sanki. Ama bugün sen döndün ve her şey tamamlandı.
Beni bu kadar özlediğini bilseydim, buradan asla çekip gitmezdim. Seni asla yalnız bırakmazdım.
तुम कहाँ पैरों को जहाँ मिलती ही नहीं ज़मीन।
Zeyn Abdullah Bey, yatma vakti gelmedi.
Aşkın yeri ve zamanı yoktur güzel prensesim. Ben bu anı tam on beş ay yirmi altı gün bekledim. Bu da yaklaşık bir nokta yedi milyon yirmi altı bin altı yüz dakika ediyor. Ve bunca zaman boyunca hep seni hayal ettim, bu anı hayal ettim. Hı?
Demek öyle. Bu da yaklaşık bir nokta yedi milyon yirmi altı bin altı yüz dakika. Ama bunun için biraz daha beklemek zorundasın.
Pş.
Ne pişiriyorsun?
Delmakni. Karışık sebze ve lor peyniri.
Öyle mi? Dur şuna bir bakayım. Hmm. Dalmakni gerçekten çok ilginç görünüyor Zain. Hı hı. Ne tür mercimek kullanılacağını bilmiyor musun? Bunlar kırmızı mercimek. Bu yemek kırmızı mercimekle yapılmaz Zain.
Ver şunu. Ne yaparsam yiyeceksin, tamam mı? İşime de karışma. Tamam mı?
Önce ocağı yakman gerekiyor.
Tamam. Bu öyle zor bir şey değil. Ben hallederim, merak etme. Teşekkür ederim.
Kim senden bunu yapmanı istedi?
Bilmem. Şey diye düşündüm. Hani pembe dizilerde başrol oyuncuları öğretir ya hani. Başroldeki adam mutfakta başroldeki kadının elini tutar. Mutfak romantizmi. Ve yavaş yavaş kadın adama yaklaşır. Sonra ona nasıl yemek pişireceğini öğretir. Gitgide yaklaşır. Yavaş yavaş yaklaşırlar. Yaklaşırlar. Biraz daha yaklaşırlar.
Yemek yapıyorsun. Bana bulaşma lütfen.
Bana bak, bana meydan okuma sakın. Anladın mı?
Tamam o zaman, hadi gel bahse girelim Zain Abdullah. Önce sen şu yemeği yap bakalım, hadi.
Öyle mi? Şaka yaptığımı sanıyorsun galiba. Yani bana inanmıyor musun? Sence şaka mı yapıyorum?
Baksana. Buradaki malzemelerin çoğu yok ki. Şimdi ne yapacağız?
Doğru. Ne yapacağız?
Alaraka'yı yollarım.
Aa, bahsi sen kabul ettin.
Ala...
O değil.
İyi tamam, ben giderim.
Dur. Böyle gidemezsin. Çok komik görünüyorsun.
Vay be. Üç tabak yemek için ne kadar çok alışveriş yapmışım. Ne bu şimdi?
Yemek.
Ama sen hile yaptın Alya.
Hayır, hile yapmadım. Bundan sonra her şeyi birlikte yapacağız. Ben de her zaman senin yanında ve yardımcın olacağım. Bu yüzden hile sayılmaz. Buna aşk deniyor. Bu samimiyet. Bu evlilik.
Bu domatesli çatni. Benim özel tarifim. Lütfen dene.
Domatesli çatni mi? Ama buna domates yok ki.
Aa, o tabii ki domatesli çatni değil. O Afgan tarzı tavuk.
O da nereden çıktı? Ben Afgan tarzı tavuk yaptığımı hatırlamıyorum. Sen mi yaptın, ha?
Afgan tarzı tavuk mu? Bunu nasıl yaptın Zeyn? Bu aslında çok zor bir yemektir. Ağır ağır pişmesi gerekir.
Aha, tabii anne, bilmez olur muyum? Ben de öyle yaptım zaten. Aynen öyle yaptım anne.
Zain, Bunun içine ne koydun? Lütfen anlatır mısın? Çok merak ettim de. Ha?
Ee, şey koydum, şeydi. E, e,
Ha?
Zeyn, hadi malzemeleri söylesene canım.
e, şey koydum.
Yoksa unuttun mu?
Yok yok, şey, baharat koydum. Bir de e, e, tavuk vardı. Tavuk.
Tavuk koydun demek.
Hı.
Afgan tarzı tavuk. Ee, başka ne vardı?
E, Fuat abi, tavuktan başka şey vardı. E, domates vardı. Evet, domates koydum.
Domates mi? Zeyn, bana bak, bu yemeği senin yapmadığın belli oluyor. Bahse girebilirim.
Ama ben yaptım dedim ya yenge.
Öyle söyleme Şaziye. Ben yaptım diyorsa o yapmıştır, değil mi?
Anne, madem o yaptı o zaman neden içine ne koyduğunu bile bilmiyor söylesene. Zeyn, hadi malzemeleri söyle bari canım.
E, içinde şey var. Tabii ki bol bol e, Afgan baharatları var. E, e,
Zeyn, tamam kazandın. Bu yemeği sen yapmışsın. Ee, hadi yiyelim.
tabii ki.
Hadi. Hadi yiyelim. Afiyet olsun. Hadi anne sen de.
Zeyn'in kraliçesi. Artık bütün sorunlar geride kaldı. Dualarımız kabul edildi.
İkiniz de birçok zorluğu aştınız. Bütün şanssızlıkları yendiniz. Yakında geride kalan sorunlar da bir bir yok olacak. Yedi gün içinde dualarınız kabul olacak. Merak etmeyin. Duanın çok büyük etkisi vardır. Ama yedi gün boyunca birbirinize yaklaşmayın sakın. Yaklaşmayın. Sakın birbirinize dokunmayın. Yoksa sorunlar başlar ve asla kurtulamazsınız.
Zeyn Abdullah, bu geceki planların neydi bakalım?
Bu geceyi boş ver. Ben yedi günü düşünüyorum. Baba neden böyle söyledi? Neden öyle söylediniz baba?
Sorunumuz da bu değil mi? Düşünüyoruz ve söylüyoruz. Ama bunlar zaten yıldızlarda yazılı. Ben gördüklerimi size anlattım. Sadece ilişkinizi korumak adına. İkinizin. Siz birbirinize söz verdiniz. Ama bu yüzden sınavdan geçtiniz. O sınav bunun yanında hiçbir şey ifade etmiyor.
Zeyn, nereye gidiyorsun?
Aliye, söylediklerini duymadın mı?
Zeyn, ne zamandan beri böyle şeylere inanıyorsun?
Kraliçem, yedi günümüz var. Yapma.
Zeyn, beni dinler misin? Herkesin sorunları var. Bizim de sorunlarımız oldu. Ama üstesinden gelebildik. Hem unutma, olur mu? Her şeyin sahibi Allah'tır. O ne derse o olur. Böyle batıl şeylere inanmamalısın. Unutma, namaz insanın içini ferahlatır. Bu tür sorunlardan seni her zaman uzak tutar Zeyn.
Ben çocukluğumdan beri kılıyorum. Sorunların üstesinden geliyorum. Çünkü biliyorum ki Allah her şartta beni mutlaka korur. Tamam mı? Endişelenme.
Nasıl açıklayacağımı bile bilmiyorum. Bir daha seni kaybetmeyi göze alamam. Keşke ben de senin gibi çocukluğumdan beri namaz kılsaydım.
Zeyn, Allah'a güvenin olsun. O bütün sorunları çözer. Hadi canım, artık artık işine konsantre olmalısın. Sadece işine. Selamünaleyküm amca.
Aleyküm selam kızım. Allah seni korusun. Aliye, buraya seninle konuşmaya gelmiştim.
Tabii konuşalım.
Kızım, ben bütün hedeflerime ulaştım. Elhamdülillah. Artık burada kalamam. Burası kayınvalidenin evi. Kalmam doğru olmaz. Daha fazla kalmayayım. Kimseyi de sıkmak istemem.
Amca, neden böyle söylüyorsun? Biz senin aileniz. Biz burada yaşıyoruz. Sen de yaşayabilirsin.
Evet, haklısın kızım ama biliyorsun Haydarabad'da bir işim var. Orada olmam gerek. İşimin başında olayım. Tamam mı?
Hmm. Haklısın. Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Bir daha oraya yalnız gidemezsin. Bilal de gelsin. Zarina teyzemi de götür amca. Artık ailenle birlikte olmalısın. Aileni de yanında götür. Evine döneceksen bu sefer yanında ailen de olmalı. Sence de öyle değil mi amca?
Hayatım, ben de ailemle birlikte yaşamak istiyorum tabii. Tek istediğim bu. Ama beni öyle dışladılar ki yabancıymışım gibi. Beni ailenin bir parçası olarak bile görmüyorlar. Beni aldattılar. Onlara nasıl güvenebilirim ki? Bunu nasıl yapabilirim?